Fenerbahçe aradığı kanat oyuncusunu Suudi Arabistan'da buldu. Sarı lacivertliler Alan Saint Maximin'i kadrosuna katmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe Saint Maximin'i satın alma opsiyonuyla kiralamak istiyor. Yönetim Fransız futbolcunun transferi için El Ahli ile görüşmelere devam ediyor. Oyuncu tarafı Jose Mourinho ile yapılan görüşmenin ardından Türkiye'de oynamaya ikna oldu. Oyuncu Newcastle United'dan 27 milyon euro bedelle El Ahli'ye transfer olmuştu. Fransız futbolcu Suudi Arabistan Ligi'nde 31 maçta 4 gol 10 asistlik performans sergiledi. Fenerbahçe bu transfer döneminde şu ana kadar Çağlar Söyüncü'nün bonservisini aldı. Euro 2024'te yarı final heyecanı bu gece başlıyor. İspanya ile Fransa Berlin'deki finale çıkmak için saat 22'de karşılaşacak. İspanya 4. Fransa 3. şampiyonluğunu kazanmak için mücadele ediyor. Son 16 turunda İspanya Almanya'yı uzatmalarda yendi. Fransa ise Belçika'yı penaltılarla turnuvanın dışına itti. Münih'teki maç saat 22'de başlayacak. Euro 2024'te diğer yarı final maçı yarın Hollanda ile İngiltere arasında oynanacak. Rıza Kayaalp Paris 2024 Olimpiyat oyunlarında yer alamayacak. Yasaklı madde kullandığı tespit edilen milli güreşçi olimpiyat kadrosundan çıkarıldı. Rıza Kayaalp spor hekimi kontrolünde tedavi amaçlı kullandığı ilaç nedeniyle müsabakalardan geçici olarak men edildi. Dünya ve Avrupa şampiyonu güreşçi uzun süredir devam eden şiddetli kulak çınlaması, baş dönmesi ve baş ağrısı şikayetlerinin son dönemde artması nedeniyle kendisine verilen bir ilacı kullandığını söyledi. Kayaalp açıklamasında 24 yıllık başarı dolu temiz spor kariyerimin son olimpiyat hazırlığında göstermiş olduğum tüm profesyonel özenime rağmen talihsiz bir durumla karşı karşıyayım ifadelerini kullandı. Paris 2024'te Rıza Kayaalp'in yerine milli güreşçi Hamza Bakır olacak. Paris'te düzenlenecek 2024 Olimpiyat oyunlarına katılacak milli sporcu sayısı belli oldu. Türkiye'yi yaz olimpiyatlarında 102 sporcu temsil edecek. Oyunlarda 54 kadın, 48 erkek sporcu Türkiye'yi 18 spor dalında temsil edecek. Londra 2012'den sonra ikinci kez Türkiye Olimpiyat takımı kadrosundaki kadın sporcu sayısı erkek sporculardan fazla olacak. Milli sporcular Paris'te atıcılık, atletizm, badminton, yol bisikleti, boks, artistik jimnastik, eskrim, güreş, halter, judo, kürek, masa tenisi, modern pentatlon, okçuluk, tekvando, voleybol, yelken ve yüzme branşlarında yarışacak. Fransa'nın başkenti Paris 33. Yaz Olimpiyatlarında 26 Temmuz 11 Ağustos tarihlerinde ev sahibi olacak.
Kadın voleybolunda son şampiyon Fenerbahçe Medicana yıldızını takımda tuttu. Melisa Vargas Sarı lacivertlilerle olan sözleşmesini 3 yıl uzattı. Küba asıllı milli voleybolcu 2018'den beri formasını giydiği Fenerbahçe'de kariyerine devam edecek. Son 3 sezonun ilk devresini Çin Ligi'nde, ikinci devresini Türkiye'de geçiren Vargas, Sarı lacivertlilerde 3 yıl daha oynayacak. Fenerbahçe şampiyon kadrosunda yer alan milli voleybolcular Gizem Örge, Meliha Diken ve Aslı Kalaç'ın da sözleşmelerini uzattı.